Beste ve arkadaşları saklambaç oynamaktadır diyor. Beste e, çocuklar e, ne yapıyormuş? Ahmet'i e, bulanık e, görüyormuş. Bulanık görmek demek çocuklar e, buradaki L maddesinin e, yarı saydam olduğu manasına gelir. Demek ki bu madde neymiş? E, yarı saydam bir maddeymiş. Ayhan'ı net e, görüyormuş. Ayhan net gördüğüne göre buradaki M maddesi nedir? E, saydam bir maddedir. Umut'u hiç göremediğine göre buradaki K maddesi nedir? E, opak bir maddedir. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi e, doğrudur diyor. Bakalım. K cismi ışığın e, tamamını karşı tarafa geçirebilir demiş. Opak madde olduğu için geçiremez çocuklar. Bu yanlış. M cismi opak cisim olduğundan demiş. M cismi saydam e, çocuklar. O yüzden bu da yanlıştır. Ayhan duvarın arkasına saklanmış e, olabilir. Ayhan'da ne demiştik biz e, çocuklar? Saydam madde. Saydam madde duvar olmaz. Bu da yanlış. E, Ahmet L'nin arkasından Beste'yi bulanık görür demiş. Evet. Yarı saydam madde olduğu için L e, ne yapar? Ahmet de Beste'yi ne yapacaktır? Yine bulanık görecektir. Bu doğrudur. E, cevabımız ne olur? D seçeneği oluyor. Aşağıda bir pencerenin bir kısmını kapatan tül perdenin e, görünümü bize verilmiş. E, verilenlere göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. E, pencere camı saydam bir maddedir. Evet, cama baktığımız zaman görüntü net görüldüğü için saydam bir maddedir diyoruz. Işığı geçirdiği için. E, tül perde yarı saydam bir maddedir diyoruz. Evet, ışığı az geçirdiği için yarı saydam bir maddedir diyebiliriz. Işığı geçiren maddelerin kalınlıkları arttıkça saydamlıkları azalabilir demiş. Şurada pencere, e, tül perdenin üst üste katlandığı kısımda nedir? Kalınlığı artmıştır ve nedir? Saydamlığının azaldığını görebiliyoruz. O yüzden her üçü de e, doğru. Cevabımız nedir? D seçeneğidir. Sis su buharının e, yeryüzüne yakın olan yerlerde havada asılı kalmasıyla oluşan bir e, hava olayıdır. Sis e, trafikte araçların görünürlüğünü etkileyebilmektedir diyor. Aşağıda sis yoğunluğu ve e, mesafesine göre araçların görünürlük durumları verilmiştir diyor. Burada sis yoğunluğu gördüğünüz gibi azmış. Araçlar on beş metreden görünebiliyormuş. Sis yoğunluğu fazla olduğu zaman araçlar beş metreden görünebiliyormuş. Buna göre aşağıdaki verilen grafiklerden hangisi yanlıştır diyor bize. E, şimdi bakacağız çocuklar. Opaklaşma miktarı demek. E, sis yoğunluğu arttıkça gördüğünüz gibi opaklaşma miktarı ne yapıyor? Artıyor. Bu grafiğimiz e, nedir? E, doğrudur. E, sis yoğunluğumuz arttıkça ışığı geçirme miktarı azalıyor mu? Evet, ışığı geçirme miktarı azalıyor. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Görünürlük azalıyor. Bu da doğru. Saydamlaşma miktarı. Yani saydamlaşma demek çocuklar görünür, görünürlüğün artması demektir. E, sis yoğunluğu arttıkça görünürlük artıyor mu? Artmıyor. Bak azalıyor. O yüzden bu grafiğimiz yanlıştır. Cisimlerin görünürlüğü e, gittikçe azalıyor biliyorsunuz. Sis yoğunluğu arttıkça bu grafikte doğrudur. Yanlış grafik hangisidir? C'dir. Bu grafik yanlıştır çocuklar. O yüzden cevabımız C olur.
A B C maddeleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Buna göre bu maddeler kullanılarak yapılmış aynı kalınlıktaki malzemelere e, bir ışık kaynağından ışık gönderilirse aşağıdaki şekillerden hangisinin oluşması beklenir diyor. E, maddelerin özelliklerine şöyle bakacak olursak hangi maddenin ne olduğunu bulalım. A maddesi diyormuş, bu madde pencere camı, e, bu madde ile pencere camı yapılırsa diyor gündüz eve giren güneş ışığı miktarı azalır diyormuş. O zaman bu maddemiz nasıl bir maddedir? E, yarı saydam bir maddedir. Azaldığı için, ışık azalttığı için. Bu maddemiz yarı saydam bir maddedir. E, bu maddeyle bir kutu yapılırsa diyor B maddesi için e, kutunun dışından bakan kişi içini göremez diyor. O zaman B maddesi nasıl bir maddedir? E, opak bir maddedir. E, C maddesine baktığımız zaman e, bir bardak yapılırsa diyor, içtiğimiz içecek bardağın için dışından net görünür diyor. O zaman C maddesi nedir? Saydam bir maddedir. Evet, şimdi bakalım. E, saydam maddeler biliyorsunuz ışığı geçirir, opak ışığı geçirmez. Yarı saydam da nedir? Az geçirir. Evet, burada A seçeneğine bakalım. E, A maddesi neydi? Yarı saydam maddeydi. Işığı bu şekilde geçirebilir. B maddesi e, neydi e, çocuklar? E, opak maddede ışığı geçirmez. Doğrudur. C maddesi saydam ışığı geçirir. Evet, bu şekilde olabilir. B'ye bakalım. E, burada gördüğünüz gibi e, nedir? A maddesi yarı saydam ışığı geçirmemiş. Olmaz. Bu yanlış. Burada ışığı az geçirir dedik. Doğrudur. E, B maddesine bakacak olursak opaktı. Işığı geçirmemesi lazım bunun. Bu da olmaz. Burada az geçirir dedik. Burada ışığı geçirmemesi lazım. Bu da olmaz. Evet, gördüğünüz gibi B seçeneği, C seçeneği ve D seçeneği zaten olmaz. O yüzden cevabımız A seçeneği. A maddesini zaten ışığı ne yapıyor? Az geçiriyor. B maddesi hiç geçirmiyor. Burada gördüğünüz gibi C maddesi nedir? Işığı tamamen geçiriyor. O yüzden cevabımız A olur.